Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sekizinci sınıf fen ve teknoloji konularından yedinci üniteye ait yaşamımızda elektrik konusunun ilk çözümü testini yapacağız. Derse başlamadan önce böyle küçük bir uyarım var size. Lütfen bu uyarımı dikkate alın. Video oynadığı sırada alt kısımda çıkan küçük reklamlara ya da video oynatımı sırasında araya giren video formatındaki reklamlara sadece bir kez tıklayarak bize destek olabilirsiniz. İlk soru, ilk soruda diyor ki bir ampulün filamanında direnç olarak tungsten metalinin kullanılmasının en önemli nedeni hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir ampulün yapısına baktığımız zaman bakın burada görünen iki elektrodun arasında wolfram yani tungsten tel var. Bu telin kullanılmasının sebebi nedir diye soruyor. A'da demiş ki sert bir metal olması. Hayır. B'de erime sıcaklığının yüksek olması. Olabilir, mantıklı. Bu bir kenarda beklesin. C'de direncinin büyük olması. D'de de renginin gri olması demiş. Arkadaşlar ampul yandığında çok yüksek bir ısı açığa çıkacak demektir. Elektrik enerjisi o kadar ısıtacak ki bu ampulün içini, buradaki tel bu ısıya dayanacak. Dolayısıyla arkadaşlar erime sıcaklığının yüksek olması burada tungsten teli kullanmamızın en önemli nedeni. Direncinin büyük olması neden olmaz? Direnci fazla olursa arkadaşlar çok daha fazla elektrik enerjisi vermem gerekecektir. Dolayısıyla direncinin büyük olması bir etken değildir. Direnci büyük olan tellerden seçilmez zaten Wolf, Wolfram tungsten telleri. Renginin gri olmasıyla da herhangi bir ilgisi yok. Sert bir metal olmasıyla da herhangi bir ilgisi yok. Sadece ve sadece erime sıcaklığı yüksek olduğu için ampullerin içerisinde wolfram teli kullanılır. iki. ikide diyor ki jeneratörlerde meydana gelen enerji dönüşümü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi herhangi bir jeneratörün çalışma mantığı şu şekildedir arkadaşlar. Dışarıdan bir mekanik enerjiyle jeneratörü tahrik edersiniz ve bu mekanik enerji diğer taraftan elektrik enerjisine dönüşür. Bakın demiş ki şıklarda hareket enerjisinden elektrik enerjisine. Doğru cevap burada C seçeneği arkadaşlar. Dediğim gibi mekanik bir kolla siz jeneratörü tahrik edersiniz. Yani hareket enerjisi vermiş olursunuz jeneratöre. Bu hareket enerjisi de jeneratörün diğer ucundan elektrik enerjisi olarak çıkar. Bakın kaldı ki buradaki elektriği bir ampulü aydınlatmakta kullanmış. Dolayısıyla hareket enerjisinden elektrik enerjisine jeneratörlerin temel çalışma mantığıdır. Hareket enerjisinden kimyasal enerjiye demiş, hayır. Isıdan harekete demiş, hayır. Hareketten ışık enerjisine demiş. Bu sizi aldatabilirdi ama ışık olabilmesi için elektrik olması gerekiyor. Dolayısıyla ışık enerjisi zaten burada tanımlı olması gereken elektrik enerjisidir. Dolayısıyla doğru cevap arkadaşlar C seçeneğidir.
Üçüncü soru. Üçüncü soru da yine çok güzel bir soru. Diyor ki bir elektromıknatısa bağlanan üreticinin kutupları ters çevrilerek bağlanırsa hangisi değişir? Arkadaşlar bakın, buradaki metal çubuğu elektromıknatıs olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu elektromıknatısa bağlanan üreteç burada. Üretecin artı kutbu var, eksi kutbu var. Bize diyor ki artı ve eksi yer değiştirirse, yani üreticinin kutuplarını ters çevirerek bağlarsam hangisi değişir? Şimdi akım arkadaşlar üreticinin artı kutbundan çıkacak ve bütün teli dolaşacak, eksi kutba geri gelecek. Akımın yönü bu. Elektrik akımı artıdan çıkar ve eksi kutba girer. Elektrik akımı artıdan çıkıp, bakın kalemin ucunu takip edin. Elektrik akımı artıdan çıkıp eksiye döndüğü sırada bu akım etrafında neyi oluşturacak? Manyetik alanı oluşturacak. Manyetik alanı oluşturan nedir arkadaşlar? Buradaki akımdır. Akım elektromıknatısın üzerinden akarken etrafında manyetik alanı oluşturur. Şimdi ben biliyorum ki manyetik alanın yönü kuzeyden güneye doğrudur. Manyetik alan çizgileri, yine bakın kırmızı kırmızı oklar koymuşum bunun üzerine. Manyetik alanın yönü her zaman artıdan, pardon, kuzey kutbundan güney kutbuna doğrudur. Eğer ben üreticinin kutuplarını ters çevirirsem, yani burası eksi, burası artı olursa, e bu sefer akım buradan dolaşacak demektir. Akım böyle dolaşıyorsa ne olacaktır? Akımın yönü ters dönecek demektir. Bu kez kuzey kutbu burası değil, burası olacaktır. Burası da güney kutbu olacaktır. Yani arkadaşlar manyetik alanda kuzey ve güney kutbunu, yani manyetik alanın yönünü akımın, elektrik akımının yönü belirler. Dolayısıyla ben eğer üreticinin kutuplarını ters çevirirsem değişecek şey manyetik alanın yönüdür. Ve burada doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Manyetik alan çizgilerinin yoğunluğu kutupları ters çevirsem değişmez. Pilin gücünü arttırırsam manyetik alan çizgilerinin yoğunluğu değişir. Manyetik alan çizgilerinin sayısı da yine pilin gücüyle alakalıdır. Elektromıknatısın çekim kuvveti bu konuyla alakalı değildir. Burada en mantıklı seçenek, zaten olması gereken seçenek, manyetik alanın yönüdür. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bize şunu vermeseydi, güney kutbu burası, kuzey kutbu da burasıdır demeseydi, ben elektrik akımının yönüne bakacaktım. Elektrik akımının yönü bana manyetik alanın yönünü verecekti. Manyetik alanın kuzey ve güney kutbunu elektrik akımının yönü belirler.
Dördüncü soru. Dördüncü soruda da diyor ki mıknatıslar için verilenlerden hangisi yanlıştır? Mıknatıslarda zıt kutuplar birbirini çeker. Evet, bu genel geçer yasadır. Ben bunu yıllardır bilirim ki zıt kutuplar birbirlerini çekerler. B'de diyor ki mıknatısların orta kısmında uçlarına göre daha fazla itme ya da çekme kuvveti bulunur. Hayır arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. Mıknatısların uçlarında orta kısımlarına göre daha fazla çekme kuvveti bulunur. Dolayısıyla burada ifade yanlış. C'ye bakın. Manyetik alan kuvvet çizgileri kuzey kutbundan güney kutbuna doğrudur. Biraz önce gördük. Dedik ki kuzey kutbundan güney kutbuna doğru yönelen manyetik alan çizgilerini ne oluşturuyordu? Elektrik akımı oluşturuyordu. Elektrik akımının yönü, elektrik akımının yönü manyetik alan çizgilerini oluşturuyordu. Dolayısıyla bu da doğrudur. Manyetik alan çizgileri kuzey kutbundan güney kutbuna doğrudur. D'ye bakın, mıknatıs ikiye bölündüğünde iki kutuplu iki mıknatıs oluşur. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Bir mıknatısı alın, kuzey ve güney kutupları belirli olan bir mıknatısı alın, ikiye bölün. Yine her bir parça kendi içinde kuzey ve güney kutuplarına bölünecek demektir. Burada yanlış olan seçenek arkadaşlar B seçeneğidir. Uçlarda daha fazla itme ya da çekme kuvveti bulunur. Beşinci soru. Beşinci soruda da diyor ki bir iletken tel demir çivi üzerine sarılıp telin iki ucu bir pilin kutuplarına bağlanarak bir elektromıknatıs hazırlanıyor. Burada arkadaşlar bir demir çivi var bakın. Bu demir çivinin üzerine ben iletken bir tel sarmışım ve bu telin iki ucunu da bir üretece bağlamışım. Bu durumda bu tel bir elektromıknatıs gibi çalışıyor ve etrafındaki raptiyeleri çekiyor. Şimdi diyor ki buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A'da demiş ki pil sayısı arttırılınca daha az raptiye çeker. Arkadaşlar burada bir tane pil varken ben yanına başka bir pil daha bağlarsam elektrik akımı artacak demektir. Bu durumda ne olacak? Etraftan daha fazla raptiye çekecektir. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. B'ye bakın. Sarım sayısı arttırılırsa daha az raptiye çeker. Buradaki telin sarım sayısını arttırırsanız arkadaşlar manyetik alanın çizgilerinde bir değişiklik olur. Fakat gücü etkilenmez. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. C'ye bakın. Akımın şiddeti arttırılınca daha fazla raptiye çeker. Evet, bu doğru bir ifadedir. Buradan iki amperlik bir akım geçerken çektiği raptiye sayısı buradan yedi amperlik bir akım geçerken çektiği raptiye sayısından azdır. Yani ben akımı arttırırsam etraftan daha fazla raptiye çekecektir. Neden? Çünkü elektrik akımı artacaktır. Dolayısıyla manyetik alan artacaktır. Manyetik alan şiddetlenecektir. Ve etraftan daha fazla raptiye çekecek demektir. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. D'ye bakın. Devreden geçen akım kesilirse raptiyelerin konumu değişmez. Şimdi devreden akım geçtiğinde raptiyeleri kendine doğru çekiyordu bu elektromıknatıs.
E, ve raptiyeleri ben e, üreteçten geçen, devreden geçen akımı kesersem raptiyelerin konumunda herhangi bir değişiklik olmayacak değil. Yine şiddetleri, manyetik alanın şiddeti düşene kadar raptiyeleri kendine çekecek demektir. Dolayısıyla bu yanlış bir ifadedir. Burada aradığım cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar bu ünitenin ilk çözümü testi burada bitmiş oldu. Çözümü test iki için aynı zamanda diğer ünitelerin çözümü testleri için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Ya da konu anla nokta com sitemizden yine videoları izleyebilirsiniz. Ve güncel videolardan anında haberdar olmak için arkadaşlar lütfen abone olun kanalımıza. Ve bu videonun altına yorum yazıp paylaşmayı da unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hepinize başarılar diliyorum.